Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle origami bileklik yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce bir kağıdı aynen bu şekilde katlayıp parmak uçlarımızla etrafından geçelim. Açalım. Ve geçtiğimiz taraflardan en üst tarafı diğer alt tarafa katlayalım. Yine aynısı, aynı şekli yapalım. Ve yan tarafa biraz küçük bir şekilde uygulayalım. Ve aynen bu şekilde yapalım. Arkadaşlar şimdi burada şöyle tutunca bir üçgen oluşacak. Burada da şöyle gördüğünüz gibi şimdi şimdi hazır gibi görünüyor ama bitmedi. Üstteki tarafı alttaki tarafa katlayın arkadaşlar. Sonra yan tarafları katlıyoruz. Tabii biraz e, çok katladığımız için, kat kat katladığımız için zor olabilir sizin için. Yine küçük bir üçgen şeklinde üstü katlıyoruz. Zor bir şey aslında gerçekten. Üstü sivri olacak. Altı da sivri. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde olacak. Şimdi normal bir şekilde katlayın. Yan tarafı böyle katlayın. Arkadaşlar bitince gözlerinize inanamayacaksınız gerçekten. Çünkü sürpriz. Şöyle. Şimdi e, tersini çevirelim. Buradan da katlıyoruz. Buradan da aynı şekilde. İkisi, ikisine de aynı şekli uygulayın arkadaşlar. Biraz bastıralım. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu üst tarafı şu tarafa saat şeklinde katlayalım.
Katladığımız tarafı bastırın arkadaşlar, katladığımız. Bu taraf kaydırak gibi olacak. Hep, hepimizin çok sevdiği. Ne bastıralım. Evet. Şimdi bunu katlayalım. Kenarında aynen böyle bir şekil oluşacak. Üstünde de şöyle olacak. Burası şiş, şişecek arkadaşlar. Şişmezse olmaz demek oluyor. Videonun sürprizi gelsin. Tada! Unikitty ve Rainbow Dash. İkisi de çok tatlışlar ve makas lazım. Arkadaşlar eğer e, büyüklerinizden bir yardım isteyin makas kullanmak için. Dikkatli kesin e, ve yanlarında şöyle küçük beyazlıklar olacak. Bakın böyle kestiğimiz gibi. Kulaklarından da kesiyoruz. Saçlarının e, şu kısımlarını da keseceğiz tabii ki arkadaşlar. Biraz zorlanacağız tabii o taraflarda. Ve bunun alt tarafından saçını keseceğiz. Arkadaşlar gerçekten sticker gibi olmadı mı? Arkadaşlar bunları biz çıktıdan çıkarmadık. Kendimiz çizdik. Hepsi kendimizin eseri. Çok güzel. İşte Rainbow Dash hazır. Şimdi sırada e, bilmiyorum Unikitty'yi çok tan- tanıyan yok sanırım. Ama ben tanıyorum. Hemen Unikitty'yi de aynen Rainbow Dash'i kestiğimiz gibi kesiyoruz. İkisini de kestik arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel figürler. Şimdi bize lazım olan bir tane daha şey var. O şey dediğim şey, <laughs> şey dediğim şey banttır arkadaşlar. Seslerini duyuyorsunuz. Ay Unique'ye de çok güzel yakıştı. Parıl parıl. Şimdi bandı keseceğiz. Tabii bundan da büyüklerinizden biraz yardım almanız lazım. Arkadaşlar e, yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Tabii mum yapıştırıcı tutar mı hiç bilmiyorum. Daha önce hiç denemedim çünkü denemediğimiz bir şey. E, ama tutkal da ya da belki silikon da olabilir. Bandımızı şöyle aldık. Aynen böyle katlıyoruz. Ve hangi karakter olursa arkasına yapıştırıyoruz ama uygun hizalarda. Sizin göz kararı bir şey bu. Evet arkadaşlar, yapıştırdık Rainbow Dash'in arkasına. Şimdi saatimize yapıştıracağız. Bileklik aslında saat deniyoruz. İkisinin arasında bir şey kaldı. Çok güzel. Saatlerimiz harika oldu arkadaşlar. Birisi Unicorn, diğeri Rainbow Dash. Çok güzeller. Arkadaşlar siz de bizim yaptığımız gibi çok güzel saatler yapıp yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımı da izleyin arkadaşlar. Hoşçakalın.